Sevgili kardeşlerim, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayını da bu yılki şartlar altında ibadetle, oruçla, Kur'an okuyarak tamamladık ve bayram yapmaya da hak kazandık. Malumunuz bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs hastalığı bütün dinleri, bütün insanları olduğu gibi bizleri de etkiledi. Bu yıl Ramazan ayında toplu teravih namazları kılamadık. Eşimizle, dostumuzla toplu iftar sofralarına oturamadık. Ama bununla beraber ailelerimizle beraber evlerimizde iftar yapmaya çalıştık, teravih namazı kılmaya çalıştık. Nihayet Ramazan ayında Kadir Gecesi'ni de yine eski coşkuyla olmamakla beraber ailelerimizle birlikte evlerimizde ihya etmeye çalıştık. Bugün artık bayrama eriştik. Bayram mutluluk, sevinç, coşku günü demek. Ama ne yazık ki bugünün, bu mevsimin hastalığı nedeniyle eski yıllarda olduğu gibi bayramlarımızı kutlayamayacağız. Belki bu olay bizleri yeni düşüncelere, yeni fikirlere sevk etti. Dünya, köyümüz, kasabamız, mahallemiz insanlarla güzel. Bayram namazlarını eskisi gibi coşkulu olmamakla beraber belirli ölçüler altında Batı Trakya'mızda bayram namazlarında kılacağız. Fakat bayram namazlarında dikkat etmemiz gereken bir takım hususlar olduğu gibi bayram namazından sonra evlerimize götüreceğimiz bayramda da dikkat edeceğimiz hususlar bulunmakta. Gerek dinimizin, gerek ve devletlerin koyduğu kanunlarda hastalıktan kendilerimizi koruduğumuz gibi sevdiklerimizi de korumak mecburiyetindeyiz. Bunun için de fiziki temasları bu bayramda yapmayacağız, yapmamalıyız. El öpme yapmamalıyız. Sarılmaları, tokalaşmaları yapmamalıyız. Çünkü ilim ve bilim insanlarının bildirdiği ve haber verdiğine göre hepinizin malumudur.
Fiziki temaslarla bu hastalığın insandan insana bulaştığı ifade edilmekte. Bundan dolayı Ramazanımız buruk geçtiği gibi bu bayramımız da buruk geçecek. İnşallah iki ay on gün sonra idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nda dünya yüzünden, gezegenimizden bu hastalık ortadan kalkar ve yine bayramlarımızı eskisi gibi coşkulu, birbirimize sarılarak, birbirimizle musafaha yaparak, tokalaşarak, küçüklerimize el öptürerek, büyüklerimizin de ellerini öperek bayramlarımızı eskisi gibi gerçekleştireceğiz. Ben bayramınız mübarek olsun diyorum. Allah tuttuğumuz <clears throat> oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, yaptığımız dualarımızı kabul etsin. Hepinize bayram mübarek olsun.